Dur o koyla bir cara çek onu.
Bir de Veli abi konuşturacak.
Evet, rüzgar sevenler, şu anda Yamaha R6'mızın periyodik bakımlarını yaparken ustam derinlere, detaylara indi. Şu anda deposundaki yakıt pompası. Şu altta bir yakıt filtresi var şurada altta. Evet, nasıl gözüküyor şuradan. Evet, onu yıkadık, temizledik. Hemen yurt dışından siparişini verdik. İnşallah onu yenisini takacağız.
Ahmet Şahin daha.
Siz dostlara buradan bilgilendirelim yani. Evet. Genel bakımı yapılıyor. Titizlikle, itina ile. MAP sensörü, efendime söyleyeyim, TPS, hepsinin bakımlarını yaptık. Rolanti sensörü. Canavar ateşlemeye hazır.